Çocuklar hoş geldiniz. Bugün sizlerle çarpma işlemi konusunu öğreneceğiz.
Sahi mi?
Sahiden sahi.
Bu video diğerlerinden biraz daha uzun olacak.
Eyvah!
Ama bu video bittiğinde çarpma işlemi ile ilgili öğrenmen gereken her şeyi öğrenmiş olacaksın. Eğer hazırsan hemen başlıyorum. Çocuklar, öncelikle çarpma işlemi nedir? Çarpma işlemi dediğimiz şey akıllı çocukların kurnazca yaptığı bir işlem çocuklar.
Anladım, bütün bunları uyduruyorsun.
Şunu anlatmaya çalışıyorum. Çarpma işlemi bizim toplama işlemini çok daha hızlı bir şekilde yapabilmemizi sağlayan işlemdir. Şimdi size çok hızlı bir şekilde çarpma işlemini öğreteceğim. Buraya odaklan, hemen öğreneceksin. Çocuklar, burada sepetlerde elmalar var. Bakın bu sepette 3 tane elma var. Bu sepette 3 tane elma, bu sepette 3 elma, bu sepette 3 elma. Bize sorsalardı, deselerdi ki bu sepetlerde toplam kaç elma vardır? Ne yapacaktım? Hemen bu üçlerin hepsini toplayacaktım. 3, 3 daha ekledim 6, 3 daha ekledim 9, 3 daha ekledim 12 tane elma var diyecektim. Bu nedir? Bu toplama işlemidir. Peki çarpma işlemi nedir? Çarpma işlemi de toplama işleminin kısa yoludur çocuklar. Şimdi burada kaç tane 3 var? Hemen sayalım. 1, 2, 3, 4. Burada 4 tane 3 var değil mi? 4 tane 3'ün 4'ünü buraya yazacağım. Daha sonra çarpma işlemi yapmak için bu toplama işleminin artısı vardı ya, bunu birazcık yan çevireceğim çocuklar ve buraya bu şekilde yazacağım. 4 tane ne vardı 4 tane? 1, 2, 3, 4. Bak 4 tane ne var? 3 var değil mi? O zaman buraya 3'ü de yazacağım. 4 tane 3. Yani çocuklar 4 tane 3 kaç yapardı? 4 tane 3, 3, 6, 9, 12 yapardı değil mi? 12'yi buraya yazdım. Şu anda çarpma işlemini öğrendim.
Hiç inandırıcı değil.
Yani çarpma işleminin özünü, temel mantığını kavradın. Biraz daha detaylandıracağız. Birkaç tane de farklı konu var anlatacağım. Şimdi hepsini öğrenmeye başlayacağız. 4 tane 3. Biz bu işareti gördüğümüzde çocuklar buna tane diyeceğiz. Ya da başka yerlerde çarpı olarak göreceksiniz bunu. Hatta bazı kaynaklarda da kere diyecekler. Ama buna ne derlerse desinler yaptığımız şey hep aynı olacak çocuklar. Şimdi kafan biraz karıştıysa burada hiç telaşlanma. Biraz daha detaylı bir şekilde öğreneceğiz şimdi. Bakın buradaki kutulara bakalım. Ne var? 4'er tane tatlı var değil mi? Bak 4 tatlı burada, 4 tatlı burada, 4 tatlı burada, 4 tane de burada. Burada toplam kaç tane tatlı var? Ne yapıyorum ben? 4 artı 4 artı 4 eşittir. Bunları toplarsak çocuklar 4'e 4 ekledim 8, 4 daha ekledim 12, 4 daha ekledim 16 yapar.
Ama ben bunu kısa yoldan yapmak istediğimde ne yapacaktım?
İyi bir soru.
Çarpma işlemi yapacaktım. Kaç tane 4 var? 4 tane değil mi? O zaman buraya 4'ü yazdım. 4 tane ne vardı çocuklar? 4 vardı. O zaman 4 çarpı 4 yani 4 tane 4 ya da 4 kere 4. Kaç yapar çocuklar? Açtım 4 tane parmağımı sayıyorum. 4, 8, 12, 16. 16 yapar. Gördünüz mü? Çarpma işlemi bu kadar kolay. Hemen bunu biraz daha hızlandırıyorum çocuklar. Biraz daha pekiştirelim bu konuyu. Aşağıda verilen toplama işlemlerini çarpma işlemi olarak yazalım. Hadi yazalım. Bak 1, 2, 3, 4, 5. Ne var burada? 5 tane 2 var. O zaman 5 çarpı 2 diyeceğim. Devam ediyorum. Burada ne var? 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane 3 var. O zaman 5 çarpı 3 olarak yazacağım. Bu çarpı neydi çocuklar? Şunlar çarpı, diğer adıyla kere, diğer adıyla tane değil mi? Devam ediyorum. Burada ne var? 1, 2, 3. 3 tane 4 var. O zaman 3 çarpı 4 diyeceğim. Devam ediyorum. 1, 2, 3, 4. Burada 4 tane 5 var. O zaman 4 çarpı 5 diyorum çocuklar. Devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Burada ne var? 8 tane 1 var çocuklar. Bu bir konusunu biraz daha detaylı öğreneceğiz birazdan. Şimdi devam ediyorum. Bak burada ne var? 1, 2, 3, 4. 4 tane 2 var. Evet çocuklar, toplama işlemlerini çarpma işlemi olarak yazmayı öğrendik. Şimdi bir de bunların sonucunu bulmayı öğrenelim.
Sonunda ilerleme kaydetmeye başladık.
Bunu da iyice bir kavrayalım. Şimdi bize burada çarpma işlemlerini vermiş, cevaplarını istiyor. 7 çarpı 3 yani 7 tane 3 ya da 7 kere 3. Bunun cevabını nasıl bulacağım? Çocuklar 7 tane 3 demiş. O zaman açacağım 7 tane parmağımı, üçer üçer sayacağım. 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21. 7 tane 3 kaç yapıyormuş? 21 yapıyormuş.
Helal olsun be.
Devam ediyorum. 8 çarpı 4 yani 8 tane 4. Açtım 8 tane parmağımı. 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28, 32. Yani kaç yapıyormuş? 32 yapıyormuş çocuklar. Devam ediyorum. 5 çarpı 2 yani 5 tane 2. Açtım 5 parmağımı. İkişer ikişer sayıyorum. 2, 4, 6, 8, 10. Kaç yapacak? 10 yapacak. Devam ediyorum. 6 çarpı 4 yani 6 tane 4 demek değil mi? Açtım 6 parmağımı. 4, 8, 12, 16, 20, 24 yapar çocuklar. Devam ediyorum. 8 çarpı 5 yani 8 tane 5 çocuklar. Açtım 8 parmağımı. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40. Kaç yapıyormuş? 40 yapıyormuş. Öğretmenim bunları kavradım ama bunlar ne?
Dayanabilirsin.
Sen kaplansın.
Şimdi kafanızda böyle çılgın çılgın sorular dönüyorsa endişe etmeyin çocuklar. Bu çarpma işleminin yan yazımıydı. Bu da çarpma işleminin alt alta yazımı. Biz toplamayı ve çıkarmayı böyle yazıyorduk ya. Çarpma işlemini de istersek bu şekilde yazabiliyoruz çocuklar. Bakın burada çarpı işareti var. Yani bu bize çarpma işlemi yaptığımızı gösteriyor. Sayılar da burada. 4 çarpı 4 çocuklar. Yani 4 tane 4. Ne demek? 4, 8, 12, 16. O zaman altına cevabımızı yazıyoruz. Burada da aynısı var çocuklar. Bakın çarpı işareti var. Ne istemiş bizden? 6 çarpı 2'yi istemiş. O zaman 6 tane 2'yi bulmam lazım. Açtım 6 tane parmağımı. 2, 4, 6, 8, 10, 12 yapar çocuklar. O zaman cevabımız 12'ymiş diyeceğim. Şimdi bir sonraki sayfayla devam ediyoruz çocuklar. Geldik 0 ve 1 ile çarpmaya.
Keşke bizimkiler şu halimi görebilseydi.
Çocuklar bunun özel bir yeri var çarpmada. Çünkü 0 ve 1 ile çarpmanın kendince küçük bir taktiği var. O yüzden bu konuyu öğrenmemiz lazım.
Devam etsek iyi olacak.
Tabii.
Şimdi 1 dediğimiz şey çocuklar her zaman ayna görevi görecek. Önceki konudan hatırla. Simetri konusunda ne demiştik? Ayna varmış gibi birbirine eş olması gerekiyor demiştik değil mi? Burada da 1 ile çarpmada aynayı hatırlayacaksın. Bu sana zaten şu an kopya vermiş olmalı. Çocuklar 1'i gördüğün anda çarpma işleminde bir sayıyı 1 ile çarpıyorsan hemen aynayı tutmuşsun gibi olacak. Yani sayının kendisini yazacaksın. Ne demeye çalışıyorum? Bak 3 çarpı 1 kaç yapar? 3 yapar. Neden 3 yapar? Bak şimdi şöyle düşün. 3 çarpı 1 ne demek? 3 tane 1 demek değil mi? 1 artı 1 artı 1. Şimdi bunları toplarsak 1, 2, 3. 3 yapar. Bakın çocuklar burada ben ne yaptım? 3 tane 1'i topladım 3 yaptı. Burada da 3 çarpı 1 zaten yine 3 tane 1 3 dedi değil mi? Dolayısıyla buradan öğreneceğim taktik benim 1 ile çarpmak sayının kendisini yazmak demektir. Diyelim ki 6 çarpı 1 yaptım. Kaç yazacağım buraya? 6 yazacağım. Peki diyelim ki buraya ben şöyle bir sayı yazdım. 892 çarpı 1. Kaç yapar çocuklar? Öğretmenim biz bu sayıyı bilmiyoruz henüz. Bilmene gerek yok. Bak burada 1 varsa yani bir sayıyı 1 ile çarpıyorsan bunun aynısını karşısına yazacaksın. Hemen yazdık. Bir de 0 ile çarpmak var. Çocuklar 0 ile çarparken bir insanın midesini doyurduğunu düşünün. Bir insan karnını nasıl doyurur? Midesini nasıl doyurur? Yemek yiyerek değil mi? Yani bir şeyleri yer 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 yutar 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 ve hiçbir şey kalmayana dek yer.
Ne güzel şey.
Yemek yemek tatmak.
Böylece karnını doyurur. Çocuklar, 0 ile çarpmak da karnımızı doyurmak gibi. Yani biz hangi sayıyla 0'ı çarpıyorsak karnımızı o sayıyla doyuruyoruz. Şöyle düşün. 4 çarpı 0. 4 tane 0. Yani ben karnımı 4 ile doyuracağım. Karnımı 4 ile doyurursam tabakta bir şey kalır mı? Kalmaz çocuklar. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. 0 ile çarparsan 0 bu sayıyı yutar çocuklar. Peki nasıl yutar? Hemen inceleyelim. Bak 4 çarpı 0 yani 4 tane 0 ya bu. 0 artı 0 artı 0 artı 0. 4 tane 0'ı toplarsam kaç yapar? 0 yapar. O zaman 4 kere 0 kaç yapar? 0 yapar çocuklar. Hangi sayıyı 0 ile çarparsak çarpalım cevap her zaman için 0 olacak. Yani şöyle 19 çarpı 0 kaç yapar? Yine 0 yapar çocuklar. Çünkü 19 tane 0'ı toplarsanız yine 0 çıkacaktır. Hemen devam edelim. Bununla ilgili bir iki tane pratik yapalım çocuklar. Aşağıda verilen çarpma işlemlerini yapalım. Hemen yapalım. 0 ile çarptım 0. 1 ile çarptım 4'ü çarptığım için 4'ü yazdım. 5 ile 0'ı çarptım 0. 3 ile 1'i çarptım 3 yapar. Hemen buldum. Bir sonraki sayfayla devam edelim. Şimdi geldik çarpma işleminin değişme özelliğine. Çocuklar, bu özellik oldukça önemli. Burayı çok dikkatli dinlemen lazım. Burayı bir kere kavrarsan bundan sonraki hayatında çok rahat edersin. Şimdi buradaki çilekleri toplayalım. Kaç tane çilek var burada? Şöyle bakalım. 1, 2, 3, 4. Burada 4 çilek var. 1, 2, 3, 4. Burada da 4 çilek var. 1, 2, 3, 4. Burada da 4 çilek var. Bunları toplarsak, 4'leri toplarsak 12 yapar çocuklar. Peki ben bunu çarpma işlemi olarak yazarsam nasıl yazacağım? 1, 2, 3, 3 tane 4 diyeceğim değil mi? Kaç yapar 3 tane 4? 12 yapar. Şimdi bir de bunu şu şekilde düşünelim.
Senin de daha iyi görebilmen için elimde süper bir ilaç var.
Eğer ben bunu böyle tutarsam o zaman ne yapacağım? Çocuklar bakın 1, 2, 3. Burada 3 tane çilek var. Altına yazdım. 1, 2, 3. Burada da 3 var yazdım. 1, 2, 3. Burada da 3 çilek var yazıyorum. 1, 2, 3. Buraya da yazdım. Şimdi ne oldu? 3 artı 3 artı 3 artı 3. Kaç yaptı peki? 3'leri toplarsak 12 yaptı. Peki bunu çarpma işlemi olarak yazarsam nasıl yazacağım? 1, 2, 3, 4. 4 çarpı 3 şeklinde yazacağım ve 12 yapar çocuklar.
Vay be!
Evet.
Şimdi burada sizin dikkatinizi çeken bir şey oldu mu? Mesela şöyle inceleyelim. 4 çarpı 3 eşittir 12 dedik. Bir de neyi söyledik çocuklar? 3 çarpı 4 12 dedik. Bu sayılar birbirlerinin zıt şekilde yazılmış hali değil mi? Evet öyle. O zaman benim buradan çıkaracağım şey ne? Çocuklar, çarpma işleminde bu gördüğünüz sayıların yerlerini değiştirseniz bile sonuç her zaman aynı çıkar. Şimdi bununla ilgili bir iki tane örnek yapalım. İyice pekişsin burası. Bakın burayı inceleyelim. 3 çarpı 5. 3 çarpı 5 ne demek? 3 tane 5 demek değil mi? Açtım 3 parmağımı. Beşer beşer sayıyorum. 5, 10, 15. Ne yaptı çocuklar? 15 yaptı. Peki ben bunların yerini değiştirirsem, yani 5 çarpı 3 yaparsam cevabım ne çıkacak? Bak 5 tane 3 yaptım. Yani 5 parmağımı açıyorum. Bu sefer üçer üçer sayacağım. 3, 6, 9, 12, 15. Cevap ne çıktı çocuklar? Yine 15 çıktı.
Bunu yapmayı nereden öğrendin?
Yani bunların yerini değiştirsem de sonuç her zaman aynı çıkıyor diyeceğim. Peki devam edelim. 4 çarpı 2. Bu 4 çarpı 2'yi ben nasıl yazabilirim? Değişme özelliğini kullanarak 2 çarpı 4 şeklinde yazabilirim. Buna çocuklar değişme özelliği diyoruz. Devam edelim çocuklar. Alt alta yazılanları da yazalım değişme özelliğiyle birlikte. Burada çocuklar 5 çarpı 1 demiş. O zaman biz buraya 1 çarpı 5 yazalım. Devam edelim, aşağıya geçtim. Buraya 3 çarpı 7 demişiz. O zaman biz buraya
Hayır!
yanlış yazdım. O zaman biz buraya 3 çarpı 7 şeklinde yazalım çocuklar. Yani ben değişme özelliğini kullanarak sayıların yerini değiştirip yine işlem yapabilirim. Sayıların yerini değiştirip işlem de yapsam sonucum hep aynı çıkacak. Devam edelim çocuklar. Çarpma işleminin terimlerine geldik çocuklar. Şimdi bu sayıları bir inceleyelim. Bu 5 ile 9'u ben çarpıyorum değil mi? Yani 9 kere 5. Peki bunlar ne oluyor çocuklar bu çarpma işleminde? Bunların vazifeleri çarpılmak değil mi? Yani 9 5'i çarpıyor değil mi çocuklar? 5 de 9'u çarpıyor. Bunlar birbirini çarptıkları için bunların isimleri çarpan çocuklar.
Biliyordum.
Neden çarpan? Çünkü bunlar birbirini çarpıyor. Bu 9'un ismi neydi? Buna da çarpan demiştik. Neden çarpan dedik? Son kez söylüyorum. Çünkü bu sayılar birbirini çarpıyor. Peki 9 ile 5'i çarptım. Yani 9 tane 5. Parmaklarımı açtım. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45. 45 yaptı. Buraya yazdım. Bu 45 nedir çocuklar? Buna ne diyeceğim?
Dinle.
Buna da ben çarpım diyeceğim. Yani çarpma işleminde birbirini çarpan sayılara çarpan deniyor. Aşağıdaki sonuca da çarpım deniyor çocuklar. Şimdi bunu hızlıca bir iki tane soruyla pekiştirelim. Bir çarpma işleminde birinci çarpan 9, ikinci çarpan 3 olduğuna göre çarpım kaçtır?
Pekala, yine de sağ ol. Gerisini kendim hallederim.
Burada çocuklar birinci çarpan ve ikinci çarpan demiş. Bunlar sorularda karşımıza çıkacak. Kafamızı karıştırsın mı? Hayır, karıştırmasın. Neden karıştırmasın? Biz az önce değişme özelliğinde neyi öğrendik? Dedik ki biz bu sayıların yerlerini istediğimiz gibi değiştirebiliriz. O zaman hangisinin birinci, hangisinin ikinci olduğunun benim için hiçbir önemi yok. Ben ne yapıyorum o zaman? Buraya çocuklar 3 çarpı 9 şeklinde yazıyorum. İstersen bunu böyle değil şöyle de yazabilirim. 9 çarpı 3 şeklinde de yazabilirim. İki türlü de bunların sonuçları aynı çıkacak değil mi? O zaman birinci çarpan 9, ikinci çarpan 3 ise cevabım kaç? 9 tane 3 kaç yapar? Açtım 9 parmağımı, üçer üçer sayıyorum. 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24, 27. Cevap 27'ymiş çocuklar.
Helal olsun be.
Yani çarpım kaçmış? 27'ymiş diyeceğim. Geçtim sıradaki soruya. Bir çarpma işleminde birinci çarpan 2'dir. İkinci çarpan ise birinci çarpandan 6 fazla olduğuna göre çarpım kaçtır? Şimdi iki tane çarpan vardı çocuklar. Birincisi 2'ymiş. Bunu üste yazdım. İkincisi neymiş? Birincisinden 6 fazlaymış. O zaman 2'ye 6 eklersem 8 yapar. İkinci çarpanım kaçmış? 8'miş değil mi? O zaman bunları çarparsam sonucu bulabilirim. 8 tane 2 kaç yapar çocuklar? 8 kere 2 16 yapar. O zaman cevabım 16'ymış diyeceğim. Evet çocuklar, bugünkü dersin de sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.